Dün ülkemizde milyonlarca öğrenci karne heyecanı yaşadı. Bazı karneler parlak notlarla doluyken bazı karnelerde biraz kırıklar vardı. O yüzden bazı çocuklar sevinç ve heyecanla eve karnelerini getirirken belki bazıları karnelerini sakladılar. Burada şunu söylemek istiyorum. Sevgili ebeveynler, bu karne sizin de karneniz. Bu karnedeki sonuçlar sizin de karnenizi gösteriyor. Sizin de bir dönem boyunca ebeveyn olarak notlarınızı içeriyor. Olaya böyle bakarsanız çocuklarınızı daha objektif şekilde değerlendirmiş olursunuz. Sizler de bu karnelere bakarak eğer karneler parlak notlarla doluysa kendinizi kutlayın. Ama eğer bazı kırık notlar varsa durup bir ebeveyn olarak şunu düşünün. Acaba ben yapmam gereken bazı şeyleri yapmamış olabilir miyim? Çocuğuma aşırı kaygı yüklemiş olabilir miyim? Ya da benden beklediği ilgiyi, sevgiyi göstermemiş olabilir miyim diye kendinizi bir değerlendirmenizi istiyorum. O zaman çocuğunuza bakışınız daha objektif olacak. Bir de şunu unutmayın ki iyi veya kötü karnedeki notlar bir sonuç. Ama sizin karne günü takındığınız tavır, tutum çocuğunuzun geleceği için çok önemli bir başlangıçtır. Çocuklar zaten notlarının farkında, eksiklerinin, hatalarının farkına vardılar. Sizin şu an yapmanız gereken onları yargılamak değil, yanlarında olmak. Bu ne biçim bir karne demek yerine acaba neyi daha iyi yapabilirdin diye çocuğunuzun düşünüp hatalarını fark etmesini ve ders almasını sağlayabilirsiniz. Böylece geçmiş bir dönemle kavga etmek yerine çocuğunuzun gelecek dönemlerde daha gayretli olmasını teşvik etmiş olabilirsiniz. Yapılan bir hata ise şu: çocuğunuzu başkalarıyla kıyaslamak. İşte Ayşe'nin, Ali'nin karnesi ne kadar güzel, seninkine bak. Çalışsaydın onlar gibi senin de karnen güzel olabilirdi demek. Ama sevgili ebeveynler, her çocuk farklıdır. Her çocuğun öğrenme hızı farklıdır. Her çocuğun koşulları, ortamı farklıdır. İhtiyaçları farklıdır. Farklı olan şeyleri kıyaslayamayız. Ayrıca bu tarz kıyaslamalar çocuğun özgüvenini yerle bir eder.